Merhaba, videomuzun ikincisindeyiz. Yani evde kullandığımız ürünleri doğru kullanıyor muyuz? Kullanmıyorsak nasıl kullanacağımıza dair ipuçlarını veriyoruz. 30 gün boyunca çekeceğiz dedik. Cildimizdeki değişimi de gün ve gün size göstermek istiyoruz. Yine akşam oldu. Cildimizi temizliyoruz. Duştan bile çıksak muhakkak ürünlerimizin içindeki temizleyiciyle, sütümüzle veya köpüğümüzle cildimizi tekrar bir temizlersek sağlıklı olacağını düşünüyorum. Biz köpük kullanıyoruz. Köpüğümüzü cildimize eşit şekilde dağıtıyoruz. Bunu şu yaptığım her hareketi arkadaşlar siz kendi cildinize çok rahat yaparsınız. Ben kendi cildimde denedim ama videoda başarılı olamadım. Göstermek istediğim teknikleri gösteremedim. Onun için ben bu yöntemi kardeşimden rica ettim. Kardeşimin cildinde uyguladım. Çünkü çok çabuk ürünleri hemen sürüyormuş gibi yapıp işte sürüyorum her gün diyen danışanlarım çok oldu yıllarca. Ama çok ciddi paralar verilen bu ürünleri doğru kullanmazsak bize hiçbir faydası olmayacağını yıllardır danışanlarıma hep söyledim. Şu anda cildimize köpüğü yedirdik. Şimdi durulayacağız cildimizi. Cildimizi ürünlere hazırlıyoruz. Yine cildimizi pamuk petlerle ev kullanımına da çok uygun. %100 pamuk olduğu için sentetik yok içinde. Cildimizi hassas ciltlerde alerji de yapmaz. Cildimizi akşam bakımına hazırlıyoruz. Evet. Cildimize şu anda tonik uyguluyoruz. Evet. Yine dünkü videomda olduğu gibi dikkat ederseniz dünle bugün arasında cildimizde ciddi anlamda bir toparlanma ve sıkılaşma var. Kardeşim de cildine kullandığı ürünleri zamansızlıktan çok vakit geçirerek uygulamıyordu. Hem de ona bu alışkanlığı edindirmiş oluyorum.
Şimdi olmazsa olmazımız gece kreminden önce serumumuz. Can suyu derim ben hep serumları. Cildimize çok fazla hasar, çok olgun cilt değilsek, çok kuru değilsek, cildimizde fazla sorunumuz yoksa akşamları kullanmak yeterli oluyor. Bu sefer yüzümüzün bir yanından başlayalım yine dünkü gibi. Evet, serumu şu anda cilde uyguluyoruz. İnanın o minicik masajlar gün içinde yüzümüzde biriken toksin maddeleri, lenfleri çalıştırarak atar, ödem gider, cildimiz 1-2 ton açılır. Gördüğünüz gibi ilkbahar aylarındayız. Ciltlerin en çok strese girdiği dönemlerdir. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Arkadaşlar hep bana sorarlar cilt bakımını nasıl yaptıralım diye. Minimum ayda bir, maksimum 3 ayda bir diyorum. Mevsimsel geçişlerde cilt kurumadan, strese girmeden, kışa girerken çok alerjik olur, yaza girerken polenler çok rahatsız eder ama keratin tabakayı düzenli olarak ciltten alırsak cildimiz daha pürüzsüz ve lekesiz olur. Göz çevremize de lütfen. Bazı alışkanlıklar var, sadece göz altlarını uyguluyorlar. Ben göz kapağının pH'i de 4,5. En çok hasar gören bölümdür, elastikiyet kaybeden, göz kapaklarım düştü diyen, deri fazlalığı var diyen çok danışanım var. Böyle 1-2 ay düzenli yaptıklarında o göz kapakları nasıl düzeliyor? İnanın siz de göreceksiniz. Hatta bizi takipte kalın ve siz de video çekin. Bana gönderebilirsiniz sayfamıza. Biz de paylaşırız. İşte bir günlük değişim, 2 günlük değişim, 3 günlük değişim. Evde küçük dokunuşlarla İnşallah tez zamanda da şu korona günlerini geçiririz.
Biliyorsunuz işte bazı güzellik salonları, kuaför salonları şu anda kapalılar. Düzenli ihtiyaç duyanlar ve düzenli giden arkadaşlarımız şu anda ürünleriyle kendilerine bakımlar yapabilirler. Ne sürdük veya ne uyguladık? Temizledik cildimizi. Bütün temizledik. Cildimizin yarısını uygulasak da çekim bittikten sonra biz diğer yarısını aynı buraya uyguladığımızın aynısını da uyguluyoruz. Ama yüzümüzün yarısındaki değişimi sizlere de göstermek istiyoruz. Yıkadık, tonikledik cildimizi. Temizleyicimiz köpüktü. Serumumuzu uyguladık. Göz çevremizi uyguladık. Gece kremimizi uyguladık. Ve cildimizin yarısına bir bakarsanız yanaklarımız, çene kontürümüz, göz çevremiz yorgun, günün yorgunluğu gitti. Daha aydınlık bir göz, daha ince ve hatlı yüzümüzün uygulanan kısmı canlandı çünkü masaj uygulandı, oksijeni arttı. Tabii ki cildine uygun doğru ürünlerle de şu anda vitaminini alıyor. Cildi diğer yarısını uyguladıktan sonra da artık yüzümüz 1-2 saat, eğer bu uygulamaları yatağınıza geçmeden 1-2 saat önce de yaparsanız biraz cildinizde kalmış olur. Uyurken de hücrelerimiz kendini yenilerken böyle güzel bir cildi de 2 kat daha çok onaracağını tahmin ediyorum. Teşekkürler.